Minecraft ama ölmeye çalışıyorum. Evet, üç yüz metre yukarıdayım ve buradan atlayıp öleceğim. Aa! Oh, hayır, bu su da nereden geldi? Of ya. Tamam, lava atlayacağım ve orada öleceğim. İşte bu kadar basit. Ha, ha, ha. Canım niye gitmiyor? Olamaz. İşte buldum. Demir golem. Beni öldürür müsün? Ha, ha. Ne, ne oluyor?
Vallahi oyun bozuk.
Arkadaşlar herkes like atsın. Kum gelecek. Heh, işte bu kumlarla kendimi öldürebileceğim. Hadi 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 hadi. Olamaz ya, olamaz. Yine canım gitmiyor. Beni izleyin. Bu sefer kesin öleceğim. Geliyorum. Allah! Arkadaşlar abone olun. dört milyon abone olacağız. Ölüyorum. Nasıl? Olsun, bizde fikirler bitmez. Suda boğularak ölürüm. Hadi Samet, hadi. İşte bu, işte bu çalışıyor. Ne? Kim yaptı bunu? Sular nereye gitti? Ölemiyorum ya, ölemiyorum. He? Bu da ne? İzleyiciler abone olursa Creeper mı gelir? E, demin oldular zaten. Aa, geldi Creeper. Patlayın la, patlayın. Patlasanız oğlum, ne bekliyorsunuz? Hayır, kaçıyor bunlar ya. Bu nasıl Creeper? Arkadaşlar galiba yaşlandım artık. Görevleri yapamıyorum. Ama yorum atarsanız belki ölebilirim. Deneyelim mi? Ah, galiba öldüm.